Liselere geçiş yerleştirme sınavı sonuçlarının açıklanması, salgında okulların açılma tartışmaları ve özel okullara ilişkin yaşanılan süreçler eğitimdeki sorunların her geçen gün artarak devam ettiği bir dönemi yaşatıyor hepimize. 2020 liselere geçiş sınavı sonuçları üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı bir başarı hikayesi yaratmaya çalıştı. Ancak yaşadığımız somut gerçekliği değerlendirdiğimizde yaratılmaya çalışılan bu algının hiçbir karşılığı yok. 2020 liselere geçiş sınavı yerleştirme sonuçları, 4+4 eğitim sisteminin iflası, eğitimde yaşatılan eşitsizliğin somut göstergesi, seçme, elemeye, rekabete dayalı eğitim sisteminin, sınav sisteminin öğrencilerimizin yaşamını nedenli kararttığının somut tablosu oldu. Ebeveynlerin sosyoekonomik durumu üzerinden öğrencilerin liselere geçiş sınavındaki akademik başarı puan farklılığının 120'ye ulaşması, sınıfsal eşitsizliklerin her geçen yıl daha da derinleştiğini, kamusal eğitimin terk edilmesinin sonucunda öğrencilerimizin eğitim hakkı ihlalinin hızlı bir şekilde devam ettiğinin temel göstergesi oldu. 400-500 puan aralığında öğrenci sayısının %5 oranında düşmesi, 200-300 puan aralığında olan öğrencilerimizin ise sınava giren öğrencilerin yarısından fazlasından oluşması, 4+4'ün 8. yılında bu eğitim sisteminin ne kadar öğrencilerimiz üzerinden olumsuz sonuçları olduğunu da ortaya koydu. Ayırt ediciliği en yüksek alt test olan yabancı dil testinin doğru cevaplama oranında en düşük düzeyde %3.53'te kalması, özel okullarla kamu okulları arasında oluşan eşitsizliğin yine temel göstergelerinden biri oldu. 2012'de birinci sınıfa başlayan öğrenci sayısı 1.884.000'in üzerindeyken 8. sınıfa kayıtlı öğrenci sayısının 1.671.000'de kalması büyük bir soru işareti. 212 bine üzerinde çocuğun şu anda nerede olduğu, hangi şartlar altında yaşamlarına devam ettiği noktasında Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yapma ihtiyacı dahi duymadı. 200 binin üzerinde öğrencimiz örgün eğitim dışına çıkarılmış durumda şu anda ve zorunlu imam hatipleştirme politikalarına rağmen ve özellikle merkezi sınavla alan okulların kontenjan artışında en çok tercih edilen okul türü fen liselerinin sadece %35 oranında arttırılması, İmam Hatip liselerinin %45 oranında arttırılması da hala bu politikaların ısrarı anlamına geliyor. Ancak tüm bu ideolojik anlamda siyasi iktidarın ısrarlarına rağmen öğrencilerimizin %70'e yakını ilk tercihleri akademik liseler, fen liseleri ve Anadolu liseleri oldu. Şu da çok çarpıcı tespitlerden biri. Milli Eğitim Bakanlığı raporunda da yer alan İmam Hatip Ortaokulu mezunlarının yarısı İmam Hatip dışındaki lise türlerine yerleşti. Öğrenciye, veliye rağmen bir okullaşma politikasının karşılık bulmadığını, Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı rakamların öğrencilerimizin örgün eğitim dışında kalmamak için zorunlu olarak dayatılmasının sonucu olduğunu, çünkü tercihlerde de çok net bir şekilde gördük ki kayıt alanları çok daraltıldı ve yerel yerleştirmede öğrencilerimizin istediği okul türünden en fazla 3 tercih yapabilmesi gibi sınırlamalar getirildi. Özetle bu sınav sistemi salgında sınav yapılma ısrarının, 4+4 eğitim sisteminin olumsuz sonuçlarının ve eğitimdeki eşitsizliğin temel göstergesi oldu. Şu anda en canlı tartışmalardan biri salgında okulların açılması üzerine yapılan tartışmalar. Örneğin 17 Ağustos'ta özel okulların açılması tartışması yürütülüyor ve bu karar, yüz yüze eğitim yapabilir kararı alındığı günlerde vaka sayıları 800'lerdeyken şu an vaka sayıları 1200'lere ulaşmış durumda. Somut koşullar üzerinden yeni bir değerlendirme yapılması gerektiği uyarısını defalarca yaptık Eğitim Sen olarak. Ancak tüm eğitimle ilgili sürecin alanın özneleriyle birlikte yapılması gerektiğini başından itibaren demokratik, şeffaf ve katılımcı bir şekilde yapılması gerektiğini ifade etmemize rağmen yine özel okullarla ilgili süreçte özel okul sahipleriyle yürütülüyor. Ayrıca yine geçtiğimiz günlerde Özel Okullar Derneği Başkanı Nurullah Dal'ın tüm öğretmenleri ve sendikaları hedef alan fütursuzca açıklamalarına tanıklık ettik. Eğitim alanını bir kazanç olarak gören, rant olarak gören bir kişinin salgında eğitim emekçilerine esnek, güvencesiz, düşük ücrette çalışmayı dayatan bir okul patronunun, öğrencilerimizin yine eğitim hakkını rant üzerinden değerlendiren bir kişinin mesleğimize hedef alan açıklamalar yapması bizim için kabul edilemez bir durumdur. Eğitim Sen olarak hızlıca açıklama yaptık. Arkadaşlarımızla birlikte bir sosyal medya eylemi düzenledik ve Türkiye gündemine girdi. Nurullah Dal özür dilemelidir, yaptığı açıklamayı geri çekmelidir ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı da buradan çağrımız, öğretmenleri hedef alan bir kişiyle okullarla ilgili sürecin değerlendirildiği bir toplantı yapılamaz. Bu açıklamalara karşı bir tutum almalıdır ve özür dileyene kadar Milli Eğitim Bakanlığı bu kişiyle birlikte hiçbir süreçte bir toplantı gerçekleştirmemelidir. Ancak hala günler geçmesine rağmen Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda bir tutum almamıştır. Bu da aslında siyasi iktidarın tercihinin bir yansımasıdır. Piyasalaşma, eğitimin piyasalaştırılması noktasındaki duruşunun da bir karşılığıdır. Bu konunun kesinlikle peşini bırakmayacağız. Mesleğimize, öğrencilerimizin eğitim hakkına sahip çıkacağız. Okulların 31 Ağustos'ta açılmasına 3 haftadan kısa bir süre kaldı. Acil bir şekilde ek bütçe açıklaması yapılmalıdır. Öğretmen ataması yapılmalıdır. Eğitim Sen olarak düzenlediğimiz ankette de öğretmen arkadaşlarımızın tamamına yakını ek bütçenin temel bir zorunluluk olduğunu söylüyor. Sağlık görevlisi, temizlik görevlisi ataması yapılmalıdır. Ve tüm mekan düzenlemeleri, derslik sayısı, okul sayısının arttırılması noktasında da ek bütçe temel bir zorunluluktur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapması gerekeni biz yaptık. Bir anket düzenledik. Bu ankette ortaya çıkan veriler okulların şu anda salgına hazırlıklı olmadığının temel bir göstergesidir. 12-13 Ağustos'ta da gerçekleştireceğimiz çalıştayda sonuçlarını hep birlikte kamuoyuyla, Milli Eğitim Bakanlığı ve YÖK'le paylaşacağız. Eğitim hakkı ve sağlık hakkı şu anda birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Haklarımıza, sağlığımıza, yaşamlarımıza sahip çıkacağız.